Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte daha önce yaptığımız paket incelemelerinden farklı olarak biraz daha farklı bir yöne gideceğimiz, yine farklı dedim ama bir video yapacağız. Bu videoda arkadaşlar yeni gelen paketin, yani Businesses and Hobbies adlı eklenti paketinin Create a Sim'ini incelerken aynı zamanda bu pakette gelen parçaları nasıl kombinleyebileceğinizi de size göstereceğim. Yani kombin önerileri ile birlikte bir Create a Sim incelemesi olacak bu. O yüzden de karakterlerin üzerindeki kombinler üzerinden giderek göstereceğim ve ona göre de size yorumlarımı yapacağım arkadaşlar. İlk olarak kadın karakterimizle başlayalım istiyorum. İlk önce saçı yeni saçlardan bu böyle yana doğru atılmış olan ve bu kısmı kazılmış ve örgülü olan saçı tercih ettim. Görmüş olduğunuz gibi küpeler de yeni ve bu üst altta zaten birbirleriyle uyumlu olması açısından yapılmış ve yeni gelen botu da kullandım. Bu botu o kadar çok beğendim ki bence çok güzel olmuş gerçekten. Hani kimin aklına bu bot geldiyse ellerine sağlık, kim çizdiyse bunun tasarımını, aşırı beğendiğim bir bot oldu. Pantolon zaten güzel, üst de zaten güzel ve hepsi bir araya geldiğinde güzel bir kombin oluşturuyorlar. İkinci kombinimize geçecek olursak burada aslında sanırım yetmişler olması gerekiyor. Döneminden kalma o tarzda bir elbisemiz var. Ben altına bir kilotlu çorap giydirdim ana oyundan ve bu botlarla bence çok uyumlu oldu. Saç da çok yakıştı ve bir de tabii ki görmüş olduğunuz gibi takımız var. O da güzel bir dekorasyon olarak karakterimizin üzerinde duruyor. Ben bunu da beğendim ama bu elbiseyi paketin tarzına çok uyduramadım. Ama gerçekten güzel bir elbise olduğunu söyleyebilirim. Zaten bot favorilerim arasında, o yüzden onu tekrardan burada kullandım. Üçüncü kombine geldiğimizde aslında biraz daha iş kadını tarzında bir kombin yapmak istedim. Bu yeni gelen full outfit dediğimiz gömlek ve şortun bir arada olduğu kıyafeti giydirdim. Ana oyundan bir takı kullandım. Oyundaki gene tabii bu yeni gelen ayakkabıları kullandım. Ana oyundan bir kilotlu çorabımız var. Şeffaf böyle ama kahverengi tonlarında. Yeni gelen gözlükler ve küpeleri ve bu saçı tercih ettim. Bence çok uyumlu oldular. Dördüncü kombinimize geçecek olursak da burada da aslında bu e, kürklü mü diyeceğim, bu işte kombini kullanmaya karar verdim. Bunu zaten paketin trailerında gördüğümde de ve birçok videoda gördüğümde de çok beğenmiştim. Bu rengini de aşırı beğendim. Bu rengiyle uyumlu olması açısından bunun yeşilini tercih ettim. Ve gene kilotlu çorabımız var. Aslında saçımız ve küpemiz aynı. Sadece geri kalan kısımları değiştirdim.
Beşinci kombine geldiğimizde ise bu şekilde bir kombin yapmayı tercih ettim. Aslında daha günlük bir kombin oldu bu. Bir tane boğazlı kazağımız var. Üstüne giydiğimiz bir yelek diyeceğim ben buna. Ee, ondan var. Daha sonrasında ana oyuna yeni gelmiş olan, paketten önceki güncellemelerden birinde gelmiş olan bu pantolonumuz var. Yeşil rengi bu ona çok uydu bence. Ve yeni ayakkabılarımızdan tabii ki bir tanesini de kullandık. Formal kombinler de yaptım tabii ki. Bir gece davetine falan giderken karakterleriniz ne giyecek? Mesela bunu giyebilirler arkadaşlar. Bence çok güzel bu arada üst alt bir takım. Eteğiyle üstüyle gerçekten çok güzel. Saçı bu şekilde tercih ettim. Küpeler bütün kombinlere uyuyor yani. Gerçekten güzel küpeler. Neredeyse hepsini de kullandım. Ve ana oyuna yeni gelmiş olan gene bir güncelleme ile gelmişti. Topuklu ayakkabıları da tercih ettim. İkinci kombine geçtiğimiz zaman ise bu elbiseyi kullanmaya karar verdim. Bu elbise gerçekten çok şık ve güzel bir elbise. Ben bunun bir tık daha uzun olmasını, yere kadar böyle ilerlemesini isterdim. O zaman çok daha güzel olabilirdi. Ama gerçekten hoş bir elbise yani kolları, işte bu dekoltesi vesaire, bel kısmı her şeyle çok güzel gözüküyor. Bu mavi rengini de çok beğendim. Onunla da uyumlu olması için takılarımızı ve tabii ki ayakkabımızı da seçmeyi unutmadık. Saçımız zaten aynı. Bu arada bu saç aşırı güzel bir saç. Yani bu sanırım pakette en sevdiğim saç olabilir. Yani belki en sevdiğim şeydir. Yani şudur. Onu göstereyim. Belki şudur. Ama ondan sonra kesinlikle bu saç geliyor. Üçüncü kombinimize baktığımızda da aslında gene böyle iş kadını kombini diyebileceğimiz. Bu böyle hmm, vest diye geçiyor şu kategoride. Şunlardan göstereyim. Vest diye geçiyor bu kategorideki. Bu üstü giydirdim. Daha sonrasında yeni gelen pantolonumuzu giydirdim ki çok güzel bence. Daha sonra yeni gelen bu pantolonu giydirdim. Bence pantolon çok şık, çok modern. Harika bir tarzı var. Ben bayıldım ve karakteri de çok yakıştı. Ve topuklu ayakkabılarla da kombinimizi tamamladık. Tabii ki küpelerimiz her zaman bizimle <laughs> birlikte. Ee, bunun dışında da bu yeni gelen kolyeyi de bu kombine ekleyerek güzel bir kombin oluşturduğumu düşünüyorum. Karakterleriniz atletik kıyafetlerinde, yani spor yaparken bu hazır kıyafeti giyebilirler arkadaşlar. Normalde bu hazır kıyafet atletikte çıkmıyor ama kaldırırsanız, e, ulaşabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Ve karakterleriniz bu kıyafetle spor yapabilirler. Bence yoga ya da, e, ne bileyim pilates tarzı şeyler yapıldığı zaman bu kombin, e, daha hoş olur. Yani koşu vesaire için güzel olmaz da yani o tarz sporlar için daha güzel bir kombin olabilir diye düşünüyorum. Uyurken de aynısını kullanabilir. Farklı bir rengini ya da aynı rengini kullanabilir. Yani pijamada olarak kullanılabilecek bir kombin. Aynı zamanda ev içinde de Sonuçta böyle şeyler giyersiniz yani, değil mi? Yani bir yere kalırsınız, üstünüze bir eşofman altı takılırsınız. Yani şık giyinmeyiz evde sonuçta. Daha böyle bir basit giyiniriz, daha böyle rahat giyiniriz. O yüzden ev kıyafeti olarak da kullanabileceğiniz bir aslında parça olmuş bu. O yüzden çok güzel. Son olarak da arkadaşlar kış kıyafetine bakış atacağız. Kış kıyafetini özellikle göstermek istiyorum çünkü ben bayıldım. Bu renk uyumuna bayıldım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yani şu üst o kadar güzel ki kışın karakterlerinize giydirebileceğiniz bir üst. Sonra altımızda bir tane, tabii bu, e, feminende sanırım olmadığı için gözükmüyor ama bir tane eşofman altımız var erkeklere gelen. E, şapkasıyla, botuyla o kadar uyumlu oldu ki ben bayıldım yani. Çok güzel gerçekten. Bu paketi yaparken özellikle tüm kıyafetlerin renk olarak birbirleriyle uyumunu düşünerek yapmışlar. O yüzden çok güzel kombinler oluşturulabiliyor sadece paket içerisinde bile. Kadın karakter üzerindeki kombinleri size gösterdim. Soracaksanız ki kadınların Create a Sim'inde en beğendiğim parçalar neler? Açıkçası üstlerden ben çok fazla şey beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama bu kış kıyafetindeki üst gerçekten güzel. Bunun dışında bir de şu parça güzel olabilir. Onun dışında bir de şu var. Diğerleri o kadar da beni cezbeden üstler olmadı açıkçası. Pantolonların bence çoğu güzel. Sadece şunu beğenmedim. Ee, onu hatta size şöyle bir göstereyim, sonra geri al yaparım. Çok kötü durduğunu düşünüyorum ben karakterlerde. O yüzden bu pantolonu beğenmedim. Mini etekleri de kullanacağımı çok sanmıyorum. Onun dışındaki parçaları ben beğendim. Full body kısmında ise aslında neredeyse gelen her şeyi çok beğendim. Yani beğenmediğim bir parça yok diyebilirim aslında. Sadece bu parça biraz daha kültürel bir parçaya benziyor. Yani kültürel bir elbise gibi. O yüzden her karakterde kullanılmayabilir gibi düşünüyorum. Onun dışında gerçekten hepsi birbirinden güzel tasarlanmış full kıyafetler ve çok hoşuma gidiyorlar. Ayakkabıların bence hepsi güzel ama en güzeli şu bot ve şu sandalet arkadaşlar. Gerçekten bunu da çok sevdim ama yaz kombini yapmadığım için karaktere bu sandaleti kullanamadım. Yaz kombini yapmış olsaydım kesinlikle bu sandaleti kullanıyor olurdum. Ama yapmadığım için kullanamadım. Şimdi de erkek karakterlere geçelim ve bakalım neler yapmışız. Şimdi tam sportif böyle işte tulum giymiş, beresini takmış, gözlüğünü takmış, böyle dövmeli bir abimiz var. Gerçekten de yakışıklı bir abimiz ki bu abiyi hatırlamayanlar ayıp ediyorlar. Kendisi sadece ana oyun oynuyorum serisindeki Daniel Harrison. E, çok yakışıklı olduğu için burada onu kullanmak istedim. Ve gerçekten de yeni paketin tüm parçaları ve ana oyundaki küpelerle Ve ana oyundaki tabii ki bu ayakkabılarla mükemmel oldu. Şöyle yeni dövme özelliğiyle de şuraya bir dövme ekledim bu arada. Onu da söylemiş olayım. Böyle gerçekten havalı bir kombini var yani. Tam bir dövmeci kombini gibi. Tam bir dövmeci gibi oldu yani. Şu anda oyuna koysam dövme yapmaya başlayacakmış gibi duruyor. İkinci kombinine gelelim. Bu daha çok böyle turistik bir kombin gibi hissettirdi bana. Neden bilmiyorum ama böyle bu şekilde giyinip hani dışarıda gezsin, turistik yerlere gitsin, müze gezsin, telefonunu çıkarıp fotoğraf çeksin. Hani o tarz böyle gezinti yani günlük bir gezinti kombini gibi. Gerçekten çok şık oldu bence. Renkler de birbirleriyle uyumlu. Yani zaten uyumları görüyorsunuz. Çantanın yeşiliyle şortun yeşili mi ayakkabının yeşili uyuyorken bu çorapla üst uyuyor yani. O yüzden gerçekten güzel oldu bence. Geldik üçüncü kombine. Burada daha böyle sade bir şey ama profesör kombini diyebilirim ben buna. Gözlükler tam bir dizi film profesör e, saçı bu bu arada yani. Şu anda bu. E, Daniel'ı düşünün bir tane böyle kocaman amfide bir, bir masanın önünde dayanmış böyle. Kollarını birbirine geçirmiş. Böyle yaslanmış masaya. Ayaklarını da böyle çapraz yapmış. Böyle ders anlatıyor. Bir hayal edin yani aynısı. Profesör kombini mükemmel. Gerçekten gözlükle daha da çok profesöre benzemiş bu arada. Şimdi formal kıyafetlere geçelim. Burada da bir Fransız beyefendisi kombinimiz var ilk başta. Ben bu üstü çok beğenemedim açıkçası. Gerçekten bak bunu söylüyorum. Böyle patlayacakmış gibi duruyor. Yani çok zayıf bir karakter olsaydı mesela bile aynı şekilde duruyor. Yani karakterin nasıl olduğuna bakmaz, bakmaksızın sanki patlayacakmış gibi duruyor. O yüzden ben bu gömleği sevmedim ama içindeki tabii ki kazak güzel. Ama gömlek güzel durmuyor. Fakat gene de onu da kombin olarak kullanmak istedim. O yüzden bu şekilde bir kombin yaptım. Şimdi geldik bir sonraki kombinimize. Bu da tamamen siyahlar içinde çılgın bir adam kombini. Yani bu adamı gördüğünüzde filmlerdeki kötü karakterlerden, zengin kötü karakterlerden biri gibi duruyor. <laughs> Ben de neler kombini bir böyle kılıf uyduruyorum onu da bilmiyorum ama yani bence öyle. Yani ve gerçekten de çok e, güzel bir kombin oldu bu da. Böyle yakıştı yani. Bununla mesela bir fashion show'a gidebilir yani, bir neden olmasın yani, bir defileye gidebilir. Bir sonraki kombinimize geldiğimizde bu da böyle Donatello e, kombini bu bu arada. <laughs> Donatello takım elbisesi ve ayakkabılarıyla birlikte Donatello saçı bence gerçekten Donatello'ya benzedi. Donatello oyunda eğer ben yapmış olsaydım böyle olurdu diyeceğim bir e, kombin oldu yani. Geldik Bu kombine. Bu da Don Lothario kombini bu arada. Ama ikinciden daha az bir Don Lothario kombini. Bu daha çok formal'dan çok bu günlük Don Lothario kombini. Ee, bu formal Don Lothario <laughs> kombini yani neyse işte anladınız yani bence demek istediğimi. Zaten dekoltesi kaslarını belli ediyor. Burada dövmesi var. Onu da böyle direkt görebiliyorsunuz. Pantolonu zaten siyah kırmızı çok yakışıyor ve ayakkabıları da mükemmel bir uyum sağlıyor. Kollarında da dövme var. O da biraz buradan çıkıyor. O da tatlı bir görüntü oluşturuyor. Spor kıyafetine geldiğimizde aslında iki tane kombinimiz var. Burada şaşıracaksınız ki bu eşofman üstü ve altı birbirleriyle uyumlu yapılmış ve çok bayıldım. Ve fa- fark ettiniz mi bilmiyorum ama gözükmüyorlar. Yani atletik kıyafeti kategorisini kaldırdığımda ortaya çıkıyorlar. O kadar mantıksız geldi ki bana. Bunlar eşofman takımı. Niye kategori olarak işaretlemeyi unutmuş musunuz yani? Niye yok? Anlamadım gerçekten. Ama aşırı güzel bir takım. Yani ben bayıldım. Herhalde erkeklere gelen en iyi şeylerden bir tanesi bu takım olabilir yani şu an. Bu, bu aşırı güzel durmuyor mu üstünde falan ya? Çok güzel. Bunu ev kombini de yapabilirsiniz bu arada yani. Dışarıya da böyle çıkabilirler. Giyiyor erkekler çünkü eşofman. Spor yaparken kullanabilir. Yani her şekilde her kombinde aslında bunu kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de böyle yaptım. Bu biraz daha böyle işte spor salonuna gittim. Çok fazla böyle kas göstermek <laughs> istiyorum. Ama tamamen de üstümü çıkaramayacağıma göre <laughs> kombine olabilir yani. Birbirleriyle uyumlu renklerde bir kombinimiz burada da mevcut. Kış kıyafetine baktığımızda ise bu kombini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu zaten direkt full bir kıyafet. Direkt kış kombini olarak yani kullanabileceğiniz, zaten de onun için gelmiş olan bir kıyafetimiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sadece ben bu kıyafette arkadaşlar kapüşonun kapalı olmasını sevmedim. Keşke açık olsaydı diyorum. Yani biz bereyi kendimiz giydirseydik de kapüşon kapalı olmasaydı. Bu şekilde daha güzel bir görüntü ortaya çıkardı diye düşünüyorum. Böyle bence güzel gözükmüyor. Buraya geldiğimizde ise daha böyle bir yakışıklı karakter görüyoruz. Yani bu da bana böyle romantik filmleri hatırlattı. Gerçekten çok güzel bu arada. Yani bu paltosu içindeki, e, görmüş olduğunuz gibi boğazlı kazağı ve pantolonu çok güzel. Zaten bu bere aşırı güzel bu arada. Yani bu bere gördüğüm anda şunu dedim. Karadenizli dedim, balıkçı beresi. Şöyle bak sarısını. Aynı Karadenizli balıkçı beresi yani. Erkek simlere de yapmış olduğum kombinleri size göstermiş oldum. Erkek simlerde aslında kadın karakterlere ne geldiyse hepsi var diyebilirim yani. Bazı farklı tabii ki parçalar bulunmakta ama neredeyse hepsi var.
Bakın kadınlarda bu da vardı. Bunu da görmüştünüz. Yani bunların hepsi erkeklerde de var, kadınlarda da var. O yüzden gerçekten bu pakette ayrım yapılmaması hoş olmuş yani. Kadınlarda da tabii ki farklı şeyler var. Yok değil ama benzer şeylerin olması hem erkeklerdeki içerik sayısını arttırıyor hem de e, daha bence uyumlu kıyafetler giymelerini sağlıyor. Yani neden mesela e, karı koca aynı kıyafetin farklı renklerini giymesin ki? Yani öyle eş yaparsanız tatlı olabilir. O yüzden güzel bir mantık bence. Şimdi biliyorsunuz Create a Sim inceliyoruz. Bu yüzden Create a Sim'e gelen yeni özelliği de size göstermezsem olmaz. Yani dövme yapımını aslında. Şimdi onu size göstermek istiyorum. Dövmeler kısmına geliyoruz. Burada zaten paketin güncellemesiyle gelen kategorilerimiz bulunmakta. Nereye dövme yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Örneğin ben sol kolun üst kısmına bir dövme yapmak istiyorum diyorsunuz. Tamam mı? Buradan hazır dövmelerden herhangi birini seçebilirsiniz. Mesela bunu seçebilirsiniz, tamam mı? Ve rengini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. E, bazılarını sadece opasite ayarlayabiliyorsunuz. Yani daha solgun ya da belirgin yapabiliyorsunuz. Bazılarının da izin veriyorsa rengini ayarlama olasılığınız da var. Örneğin bunda olduğu gibi mesela şöyle mavi yapabilirsiniz, pembe yapabilirsiniz. Ha, pembe olsun hadi. Bakın çok güzel oldu, pembe oldu. Diyelim bu dövmeyle başka bir dövmeyi birleştirmek istiyorsunuz. Add layer diyorsunuz. Başka bir dövmeyi seçiyorsunuz. Mesela e, bu dövmeyi bunun üstüne koymuş olabilirsiniz. Ya da şöyle olmuş olabilir mesela. Bütün eski sevgililerin isimlerini yazdırmış, çizdirmiş, en sonunki kalmış ama onu da çizdirmeyi vaz, çizdirmekten vazgeçip üstüne de kalbinin artık özgür olduğunu anlatan kalp dövmesi çizmiş gibi bir mantık. Mesela şöyle birleştirebilirsiniz. Ne bileyim, bunu kullanabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bir de Paint modumuz var. Seçtiğimiz kategorinin olduğu yere Paint mod ile istediğimiz deseni yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha büyütmek istiyorum ben bunu. Karakterimize şöyle bir Plumbob deseni eklemiş bulunmaktayım. Koluna da arkadaşlar Ö harfi yapacağım. Özlem'in Ö'sü. <laughs> Özlem'in Ö'sünü yaptım arkadaşlar. Bakın harika dövme oldu. Gülen yüz olsun. Nasıl fikir? <laughs> Çok iyi. Kurbağaya benzedi. Mesela şey yapabilirim istersen. Böyle şeyler de var mesela. Bunlar da başka paketlerden falan geliyor. Abone olmayı lütfen <laughs> unutmayın. Efendim, abone olalım lütfen. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kalp de çizeyim. Kalp çizemedim. Bu nasıl bir kalp ya? Bir dakika, bir daha çizeceğim.
Evet. Bir kalp. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. <laughs> Buradan da hatırlatma yapmış olayım. Yani bu şekilde istediğimiz aslında her şeyi çizebiliyoruz. Çizim konusunda yetenekliyseniz mükemmel tasarımlar ortaya çıkarabilirsiniz. Tabii ben çizim konusunda yetenekli olduğumu sanmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ama çizim konusunda yeteneği olanlar bu konuda gerçekten başarılı olabilirler diye düşünüyorum. Bu paket ile birlikte iki tane kişilik özelliği, iki tane de arkadaşlar aspiration yani hayat amacı, hayat görevleri geldi. İlk olarak Esteemed Entrepreneur, yani bu ne demek? Karakteriniz bir küçük işletme açmak istiyor ve bunu geliştirmek istiyor diyebiliriz. Bununla ilgili şeyleri deneyimlemek ve karakterinizin küçük işletme açtıktan sonra bununla ilgili gelişmeleri takip ederken puan kazanmasını istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Bu hayat amacından daha çok görev gibi paketi oynamanıza yarayacak bir görev gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda karakteriniz Master Mentor olabiliyor. Bu ne demek? Karakteriniz bir şeylerde kendini geliştirip insanlara bu bilgiyi yaymak isterken aynı zamanda da belli bir konuda bilgin olan insanlardan da o konuyu öğrenmek istiyor. Yani kendini geliştirerek eğitimci olmaya karar vermek istiyor. Hayat amacı bu. Eğitimci bir karakter istiyorsanız Master Mentor özelliğini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim kişisel özelliklere. İlki idealist arkadaşlar. İdealist karakterler kendi idealleri olan ve o ideallerine güvenen, inanan ve onların doğru olduğunu düşünen ve bunları gerçekleştirmek için de kıyasına çalışan kişiler. Yaptıkları şeylere bağlılar ve zorlayıcı olsa da onun üzerine giderler ve onları gerçekleştirmeye çalışırlar. Bu karakter özelliğiyle kullanamadığımız, ayrıca kullanabildiğimiz bir kişilik özelliğimiz daha var. O da Shady kişilik özelliği. Shady kişilik özelliğindeki kişiler arkadaşlar, geleneksel veya etik şeylere bakmaksızın kişisel kazanç durumları için insanları sömürebiliyorlar. Kuralları bükmede mükemmeller. Mischief yani yaramazlıkta, e, komik şakalarda falan kendilerini geliştirebiliyorlar. Başkalarını da kendi yaşam tarzlarını benimsemeleri için etkileyebiliyorlar. Yani sen de benim gibi yap hani gibi yapabiliyorlar. Bunlar biraz daha filmlerde gördüğümüz kendini beğenmiş karakterlere benziyor. Bu paket ile birlikte biliyorsunuz ki iki tane yeni hobimiz var. Bunlar da arkadaşlar karakterlerimizin sevdiği sevmediği şeyleri seçtiğimiz bölümde hobiler kısmında yer alıyorlar. Bu karakterimiz örneğin hemen buluyorum. Dövme yapmayı sevebilir. Ama tam tersi ben dövmede iyiyim ama yani çizimde iyiyim ama Pottery yapmayı sevmiyorum ya, bana seramik yaptırmayın diyebilir. E, bu kız karakterimiz de seramikten hoşlanıyor olabilir. Bunu isterseniz buradan seçebiliyorsunuz. Bugünkü videoda Businesses and Hobbies eklenti paketinin Create a Sim bölümünü inceledik. Size bazı kombinler gösterdim. Bu kombinleri gösterirken aynı zamanda da paketteki içerikler hakkındaki, paketin Create a Sim hakkındaki fikirlerimi de size söylemiş oldum. Bununla birlikte yeni gelen hayat amacını ve kişisel özellikleri de size göstermiş oldum arkadaşlar. Ben direkt olarak yeni bir seri yapımına başlıyor olacağım ve bu paket ile birlikte yeni bir seriye başlıyor olacağız. Aynı zamanda beni Twitch'ten takip etmiyorsanız, Instagram'dan da takip etmiyorsanız ve bir de TikTok'tan takip etmiyorsanız aslında kaçırdığınız ayrıca bir serim var. Oralarda paylaştığım, Twitch'te de canlı yayında oynadığım bir serim var. Bu serime de bu paketi yerleştirmeye karar verdim. Çok güzel işleyeceğini düşünüyorum. Ama merak etmeyin, YouTube'a tamamen ayrı bir baştan seri yapacağım ve umarım güzel bir şekilde ilerler ve uzun bir serimiz olur. Sıkılana kadar oynayacağız bu paketi, öyle söyleyeyim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videonun tarzını sevdiyseniz ilerideki paketlerde de bu tarz videolar yapabilirim. Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilir ve zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açarak da ileriki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Erken erişim videolarını kaçırmamak ve erken erişim içeriklerini de kaçırmamak istiyorsanız, ayrıca da güzel ayrıcalıklara sahip olmak istiyorsanız da katıl butonuna basarak kanalımın üyelerinden biri olabilirsiniz arkadaşlar. Geldiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.